Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir SnowRunner bölümüyle karşınızdayım. Yine yeni bir haritaya geldim. Yine yeni bir alana geldim. Yine bir köprü onarımı var. Hatta bir tane daha var. Yetiştirirsem ikincisini de yaparım. Abi bu nedir? Her haritada bir köprü sıkıntısı. Yeni yeni sıkıntılar yok. Hep aynı şeyler arkadaşlar. Adamlar hep yarım bırakmış. Belediye çalışmıyor. Belediye çalışmıyor. Arkadaşlar belediye çalışmıyor. Tırımızın içi bu şekilde basit, sade, güzel bir tır. O ne lan? Ha, emniyet kemerini şeyin üstüne bırakmışlar. Gidişatımız bu şekilde. Oo. Yollarda gidiyoruz işte. Güzel de gidiyoruz. Yükümüz de bu şekilde. Servis yedek parçaları. Daha iki tane daha atabilirdik. Römorkumuz dört tane alıyor. Kapasitesi geniş. Ee, biz iki yaptık. Dediğim gibi köprü onarımı yapacağız. Hatta yetiştirirsem ikinci köprüyü de onaracağım arkadaşlar. Bilginize. Bir aksilik olmaz, bir şey olmaz. Düzgünce yolumuzdan gidebilirsek ikinci köprüyü de onarırız. Yani normalde yolumuz düzgün. Yani bir aksilik olacak bir durum yok. Bir şaibe yok. Burada hız limiti yoktu zaten. Evet. Evet. Bu iş güzel oldu. Çok iyi gidiyoruz. Ulan iki yüz litre, yüz elli altı litremiz gitti lan. yüz elli litremiz kalmış. Ya abi bu nedir ya? Her aldığım araç çok yakıt yakıyor. Modları seçiyorum. Modlarda da bir problemimiz var artık. Modlar da gelmiyor. Ben anlamadım bu niye böyle. Vallahi ya. Modların gelmesi lazım. Seçemiyorum. Mod araçlarını alamıyorum. Çoğu alınmaz halde mod araçlarını. Neden böyle çözemedim. Aa, hemen geldik vallahi, güzel. Yakıtımızı da almış gelmişsek. Şimdi bu köprüyü yapar, diğer köprüye gider. Helal olsun. Adamlar yapıyor, gördün mü? Basitçe aldık. Hemen şimdi gidelim. Şu köprüye gelelim. Düzgün. Aa, bu niye köprü gözüküyor öyle? Allah Allah. Gözüküyor. Değil mi? Şimdi gider herhalde ya. Oo, petrol sondaj kurtarma yarı römork. Bu oyunun en ağır yüklerinden biri. Sondaj kurtarma yarı römorku. Onu taşıyacağız. Kısmet olursa. Bu ne lan? Şaka mı? Hacı?
Oğlum boşla yükümüz yok lan. Yüksüz mü kalacağım ben burada? Şaka gibi. Yüksüz yerde kaldık be neredeyse. Allah Allah. Yükümüz olmamasına rağmen. Şaka gibi kestirmeden gelelim dedik, olana bak. La bir şey yapmayacağım, bir köprü daha onaracağım la hadi. Allah Allah ya. Bir köprü onardık. O da şuradan malzeme olsa ne rahat olur. Ne istiyorsun? Geldik. Kabul edeceğiz de ne istiyorsun? İzlemeye de başla. Ahşap kalaslar. Aa, yakın yer. Şimdi dönelim. Şöyle, şöyle, şöyle. Kalası alalım. Sonra geri döneriz. Böyle. Buraya teslim ederiz. Burada da var mı aynısı? Burada yok herhalde ya. Yok. Kurtardı. Tam sınır böyle. Üf, egzozlar ne duman atıyor be. Bunun da shift çekerini falan kapatamıyoruz. Sağdan değil mi? Geniş de almadık. Boku yedik. Neyse, remork kısa Allah'tan. Yani normalde bu şekilde olmaz arkadaşlar. Kısa remork olduğu için kurtardıysa kurtardı. Yoksa imkanı yok, kurtarmazdı yani, bilginiz olsun. Ahşap kalas alacakmışız. İki tur. Taşır remorkumuz dört tane yük taşıyor. Yakın yer. Ahşap kalas. Oh. Köprüleri tek seferde onarırız. Kalmaz değil mi? Burası çamur ama. Ama burada çıkacak bir şey de yok. Şöyle yapma be. Bak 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 bak. Bakayım. Varmış varmış. İyi. Şu kürekleri bağlayabiliyormuşuz. O zaman o iş tamam. Gidebildiğimiz kadar gidelim de.
Bir, iki. Tamam. Biz ahşap kalas aldık değil mi bu arada? V, V. V değil, C, C. Aynen. Yanlış olmaz. Aa, ağırlaşınca ne oldu? Niye daha iyi gider oldum? Çok tuhaf. Sen oradan da mı yol varmış? Yani oradan buraya bağlanmıyor. Şuraya gidip dolanmam gerekir. Hem de ne dolanıyorsun? Mecbur geldiğimiz istikamet. Bir görev daha yaparız lan, bu da hızlı biterse. Bir görev daha yaparız. Ne olacak sanki yani? Ne olmuş, bir görev yapamamış mıyız biz? Biz görev adamıyız. Görev adamıyız. Battık. Şaka mı ya? Ulan ne güzel rahat rahat girmiştik buraya. Çıkamayacak mıyız? Hadi koçum. Hadi koçum. Evet. Çıkarsın. Yaparsın aşkın final bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Ne yaptık? Güzel, başarılı. Bir aksilik olmadan görevi teslim etmeye çalışıyoruz. Son hız. Kaymıyor, güzel. Buzda iyi bu lastikler. Bunun lastikleri buzda iyi. Kamaz'da böyle bir şey yoktu. Lan ne oldu? Lan ne oldu? Ne oldu? Ne dedim sana? Yani böyle de olmaz ya. Böyle de olmaz ya. Buzda iyi dedik. O dedik, bu dedik. Sürtüyor mu? Sürtmedik. Allah Allah. Çok iyi. Evet. ikinci köprü teslimatımız da tamam. Servis yedek parçaları mı? Ee, yani niye yazmadın? Niye bize orada yazmadın onu? İnşallah daha bir sürprizle karşılaşmayız canım benim. Oğlum ne güzel dönüş almıştım ya. Ee, bu niye böyle oluyor? Tam çevirmeme rağmen.
Neyse. Aa, bunda varmış. Güzel, hazır servis yedek parçaları. Oo. Hacı bu ne? Biz bunu taşıyacağız daha. Mahvedecek beni. Şu remork bunda da mı var servis yedek parçaları? Evet. S C. Ama şurada hazırda varsa niye yani bu şeyi yoralım? Güzel. Böyle kenara remorku ayır. Seni de buraya geri kim getirecek? Hacı ne oluyor? Buna görev istiyor. Uzun köprü. Tamam, ben zaten almışım. Bunları da götüreyim de bitsin. Köprünüzün uzunluğu kısalığı. Vallahi ya. Bir bitmediniz. Yanlış tuşlara bastık. Ee, ne oldu uzun köprü? Niye teslim edemiyorum? Servis yedek parçaları var. Paketi aç. Paketi kargola. Hayda. Bun, ya ben zaten bir bölümde de sıkıntı yaşamadan olur mu? Hiç ya, böyle sorunsuz bir bölüm çeker miyim hiç? Aman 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 aman. Ne oldu? Ee, niye ya? Bu değil o zaman. Allah'ım yarabbim ya. Bu remorku bırakayım. Kendi remorkuma iki tane servis yedek parçası yükleyeyim ya. Bu nasıl bir ım, aksiliktir ya. Hiç hoşuma gitmedi. Kargoyu kaldır ne lan?
Üf. İnsanın kendi remorku gibisi yokmuş bak. Kabul görmedi. Yani iki tane servis yedek parçasını yüklemiştik zaten. Bundaki de çok mu farklı bir şey? Niye kabul etmezsin ben anlamadım ya. Tamam, benim remorkum daha iyi. Kabul, benim görev teslim malzemem de daha iyi. Ama niye orada vardı hazırda? Oğlum dur lan. Servis yedek parçası. Niye? Abi var. E tamam da niye boşaltmıyoruz? Servis yedek parçası. Bu da servis yedek parçası. Oğlum senin bu remork anlayışına zaten bir hayranım. İki tane servis yedek parçası dedin. İkisi de burada, tamam. Niye olmadı abi, ben anlamış değilim ya. Bu da hiçbir yerden geçemez oldu ya. Ben nasıl sinir oldum ya şu an. Sen ne yapıyorsun burada? Görünür vinç bağlantısı yok. Vinçine başlatma. Sondaj yedek parçaları mı? Hayda. Kargoyu kaldır. Oğlum biz servis yedek parçalarını nereden alacağız peki?
Oho. Biz bu işi yanlış yapmışız. Şuradan yakıtımızı alır çıkarız. Geliyoruz. Arkadaşlar kusura bakmayın. Malzemeyi buradan alıp buraya getireceğiz. Yapacak hiçbir şey yok. Çok ters. Oğlum anarya git anarya. Oo. Hayda abi. Yok ya yok vallahi yok. Sinir oldum. Sondaj malzeme de var da. Geldik o kadar yani yük boşuna. Bu uğraş boşuna. Kaç tur geldim ya? Kaç tur? Hepsi boşu boşuna. Boşu boşuna. Oğlum burası çamur. Ee, hadi. Hadi ben demin burada tıkandım değil mi? Şu çamur atışına bak. Oğlum benim yakıt da almam lazım. Bu sefer geliyor. Yok bu sefer kalmayacak. İlerliyor. Gidiyoruz. Allah Allah. Hadi bakalım. Çıkabilirsen iyi. Evet, yaptığımız köprüden geçelim. Köprüden bir yük geçti köprüden. Oğlum bu neymiş lan? İyi diyor ha. Bazı köklerim var ya üf. Şurada yakıt alacaktım. Yakıtım az. Bu arabayla başka hiçbir yere gidemem. Gidemem. O iş tamam. O işlem tamam. Buralardan çıktık gidiyoruz. Yollara düştük gidiyoruz.
Görevin ilk aşaması olan yakıt alma işlemini tamamladık. Oğlum kayma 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 kayma. Oğlum lastikler zincirli, daha ne yapayım ben buraya? Yapışkan falan mı sürmem gerekiyor? Zincirli lastikli bu olana bak ya. Tam gaz gidiyoruz işte. Gereksiz işler oldu bir tur. Yapacak bir şey yok. Şuna bak ya. Göt kadar olmayan taş bize engel koydu ha. Mantıklı. Çok mantıklı zaten. Geldi. Servis yedek parçalarımız tamam. Neymiş? Servis yedek parçasıymış. Öteki neymiş? Sondaj yedek parçasıymış. Hiç kurtarır mı tekten? Kilemem gerekecek tabii ki de. Oğlum kamera açılarını bir ayarlayabilsem. Lan kurtar lan kurtar lan kurtar. Tır sürüyoruz, tır kurtar. Kar yağıyor bu gece. Öyle beyaz ki şehir. Başka bir şey kalmamış olsun lütfen. Bak geldik. Sonunda. Hayır, başta söyleseydim ben ikisini de beraber getirirdim yani. Bu kadar uğraşmazdık. Bitti. Bu işlem de tamam. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. İyi seyirler. Beğenip abone olup destek olmayı unutmayın lütfen.